Kıymetli öğrencilerim merhaba. S M S Sıfırdan Matematik Seti video derslerimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu mutlak değer. Biliyorsunuz Ö S Y M müfredatında mutlak değer çok önemli bir yer kaplıyor. Ve genel anlamda öğrencilerimizin çok da zorlandığı bir konu. Biz ne yapacağız? Mutlak değeri bu dersimizde sorun olmaktan çıkaracağız. Kafamızda tamamen aydınlatacağız. Haydi bakalım gelin birlikte mutlak değeri halledelim. Sevgili arkadaşlar, aslında mutlak değer kelimenin tam anlamıyla mesafe demek, uzaklık demek. İki sayının birbirine olan uzaklığını biz mutlak değerle ifade ederiz. Bakın burada eksi a, sıfır ve a'yı görüyorum sayı doğrusu üzerinde. Eksi a ile sıfırın arasındaki mesafe aslında mutlak değer eksi a'dır. Yani a kadardır. Mutlak değerin içerisine ben bunu niye alıyorum? Mutlak değerin nasıl bir özelliği var? Sayıları pozitifleştirme özelliği var. Dolayısıyla uzaklık da negatif olamayacağına göre, yani benim bu bulunduğum konumla bilgisayar arasındaki, karşımdaki ekran arasındaki mesafem negatif olamaz değil mi? Pozitif olmalıdır. Dolayısıyla hiçbir zaman uzaklık negatif olamaz. Pozitif olmalıdır. Negatif sayılarla ilgili uzaklıkları bulabilmek için de biz neyi kullanıyoruz? Mutlak değeri kullanıyoruz ki uzaklığı pozitifleştirelim diye. Burada eksi a ile sıfırın arasındaki mesafe eksi a değil, eksi a'nın mutlak değeri olan a'dır. Pozitif a'dır. Yine aynı şekilde sıfırla pozitif a'nın artı a'nın arasındaki mesafe de a kadar olmalıdır. Buradan da hem mutlak değer eksi a'nın hem de mutlak değer artı a'nın yine a sayısına, pozitif a sayısına eşit olacağını görmemiz lazım. Hemen burada a ile ilgili kafası karışan arkadaşlarım için e, örneğimiz var. Eksi beş, sıfır ve beşi görüyorum sayı doğrusu üzerinde. Eksi beş ile sıfırın arasındaki mesafe mutlak değer eksi beştir. Ve biz bunu niye yapıyorduk? Uzaklık pozitif olsun diye yapıyorduk. Uzaklığı pozitifleştirmek için mutlak değeri kullanıyorduk. Mutlak değer eksi beş pozitif beş olur ve eksi beş ile sıfırın arasındaki mesafe pozitif beştir deriz. Yine aynı şekilde sıfır sayısıyla sıfır başlangıç noktası ile pozitif beşin arasındaki mesafede mutlak değer beş, yani beş olmalıdır diyoruz. Evet, mutlak değerin daima pozitif olduğunu zaten söylemiştik yukarıda da. Devam edelim. Mutlak değer içindeki ifade pozitif ise dışarıya kendisi olarak, negatif ise dışarıya eksi ile çarpılarak çıkarılır. Burada ne demek istiyoruz? Bakın mutlak değerin içerisinde bir eksi beş sayısı yazalım. Bu sayıyı aslında biz dışarıya doğrudan pozitif beş olarak çıkarıyoruz ya.
Mutlak değerin içindeki tüm sayılar dışarıya pozitif olarak çıkar diyoruz. Bunun sebebi şu. Aslında biz bu içerideki sayıyı eksi ile çarparak dışarı çıkardığımız için artı beş elde ediyoruz. Nasıl yani? Biz bunu çıkarırken şu hamleyi yapıyoruz. Eksi ile çarpıyoruz. Zaten sayının kendisi de eksi beş. Eksi ile eksinin çarpımından artı geliyor. Artı beş pozitif beşe dönüşüyor. O yüzden mutlak değer eksi beş dışarıya pozitif beş artı beş olarak çıkıyor. Anlaştık mı? Yani mutlak değerin içerisinde bir negatif sayı gördüğümüz zaman o sayıyı mutlak değerin dışına çıkarırken eksiyle çarpmak zorundayız. Şurada bir parçalı fonksiyon görüyorsunuz. Parçalı fonksiyon deyince de lütfen şaşırmayalım. Mutlak değer x sayısı bir fonksiyondur arkadaşlar. O yüzden ben buna fonksiyon dedim, tamam mı? Sakin olun. Fonksiyon deyince korkan, telaşlanan arkadaşlarımız hemen ne yapıyorlar? Sakin oluyorlar. Evet, her fonksiyonun bir kuralı, bir görevi var. Mutlak değer x fonksiyonun kuralı da içine yazılan x sayısını pozitif olarak dışarıya çıkarmak. Kuralı, görevi bu. O yüzden ben bu x sayıları ile ilgili neler bilmeliyim? Bu x sayıları pozitif olabilir. Yani sıfırdan büyük olabilir. Bu x sayısı sıfır olabilir, sıfıra eşit olabilir. Ya da bu x sayısı sıfırdan küçük olabilir. Üç farklı durum var. Sıfırdan büyük olması, sıfır olması ve sıfırdan küçük olması. Üç farklı durumu ayrı ayrı incelemem gerekir. Sıfırdan büyükse eğer arkadaşlar ne yapmanız gerekiyormuş? Sayıyı doğrudan kendisi olarak x olarak çıkarmanız gerekiyormuş. Bakın mutlak x, e, x olarak çıkmış. Peki sayı sıfır eşitse, yani x sayısı sıfır eşitse ne yapacaksınız? Mutlak değerin dışına doğrudan sıfır olarak çıkaracaksınız. Bakın buradaki gibi. Sonra eğer mutlağın içindeki mutlağın içindeki sayı x ise ve bu x sayısı sıfırdan küçük bir sayıysa onu da nasıl dışarı çıkarmışız? Önüne eksi alarak, yani eksiyle çarpılarak dışarı çıkarmışız diyoruz. Yine tekrar tekrar aynı bilgiyi vurgulamakta bakın önem görmüşüm. Özellikle bunu vurgulamışım. Eğer mutlak değerin içerisindeki sayı sıfırdan küçükse, yani negatifse, yani işareti eksi ise mutlak değer x dışarıya nasıl çıkıyormuş? Önüne eksi alarak, yani eksi ile çarpılarak dışarı çıkıyormuş. Haydi bakalım örneklerimize geçelim. Bu konuyu daha iyi kavrayalım. Aşağıdaki ifadeleri mutlak değer dışına çıkarınız. Mutlak değerin dışına tüm sayılar pozitif olarak çıkmalıdır. O zaman eksi sekiz, sekiz olarak çıkar. Ya da şöyle düşüneceksiniz. İçeride negatif bir sayı varsa dışarıya çıkarken eksiyle çarpılarak çıkarılır. Eksiyle çarptım. Sayımızın kendisi eksi sekizdi. Eksi ile eksinin çarpımından artı sekiz geldi. Böyle de düşünebilirsiniz. Doğrudan kısaca İçeride negatif sayı olsa da bu dışarıya pozitif olarak çıkmalıdır deyip artı sekizi doğrudan yazabilirsiniz. Zaten içerideki sayı bakın B seçeneğinde altı, pozitif altı. Mutlak değer dışına da yine pozitif altı olarak çıkmalıdır. İçeride mutlağın içinde negatif bir sayı var, eksi beş bölü üç. Bunu ne yaparsınız dışarı çıkarken? Önüne eksi alarak çıkarırsınız. Eksi, eksi beş bölü üç dersiniz. Eksi ile eksi yan yana geldiğinde artı olur. Pozitif beş bölü üçe gidersiniz. Ya da doğrudan Eksi beş bölü üç dışarıya pozitif olarak çıkar. beş bölü üç olur diye de düşünebilirsiniz. Tamam mı? üç bölü iki zaten pozitif. Mutlak değer dışına yine pozitif üç bölü iki olarak çıkmalıdır. Evet, ikinci örnekte devam ediyoruz. Yine mutlak değer dışına çıkmasını istediğimiz bir takım sayılar var. Eksi üç sayısı mutlak değer dışına artı üç olarak, pozitif üç olarak çıkmalıdır deriz. Pozitif yedi sayısı da olduğu gibi, kendisi gibi mutlak değer dışına çıkar ve yedi olur. Eksi iki bölü dokuz negatif sayılar mutlak değer dışına eksiyle çarpılarak önüne eksi alarak çıktığına göre eksi ile eksi yan yana gelir diyeceksiniz oradan. Pozitif iki bölü dokuz olarak çıkmalıdır diyeceksiniz. dört bölü yedi zaten pozitif, o zaman mutlak değer dışına da pozitif olarak, yani kendisi olarak çıkmalıdır. dört bölü yedi olmalıdır diyoruz. Örnek üçte aşağıdaki işlemlerin sonucunu bulalım diyoruz. A işleminden başlıyorum. A sorusundan başlıyorum. Bakın dokuzu yazdım. dokuzun mutlak değer dışında olduğunu görüyorum. Mutlak değerin içinde üç var. Mutlak değerin içinde pozitif bir sayı varsa o sayıyı doğrudan kendisi olarak çıkarmakta fayda var. Doğrudan kendisi olarak çıkardık. Bölü dedik. Eksi bir mutlak değerin içinde bakın. Mutlak değerin içinde negatif bir sayı varsa o sayıyı eksiyle çarparak çıkarırız. Yani pozitif olarak çıkarırız aslında. Eksiyi eksi bir ile çarpıyorum. Buradan eksi ile eksi yan yana geldiği için pozitif bire ulaşıyorum. Pozitif bir yazdım mutlak değer eksi bir yerine. Sıfırı da mutlak değer dışına sıfır olarak çıkarırsınız. Artı sıfır dersiniz. Buradan dokuz, üç daha on iki. Paydamızı da bir artı sıfırdan bir olarak yazmaya gerek var mı? Hadi yine yazalım bir adım daha. Bu da on iki yapacaktır. A sorusunun cevabı on ikidir. Evet, B sorusuyla örnek üçe devam ediyoruz. Mutlak değerin içindeki eksi sekizi gördüğümüzde onun dışarıya pozitif olarak çıkacağını bilmemiz gerekir. Pozitif sekiz olarak çıkar. Eksi var bakın arada. Mutlağın içerisindeki iki mutlağın dışına iki olarak çıkacak. Pozitif iki olarak çıkacak. Dolayısıyla da iki diyorum. Bölü aşağıda da mutlak değer eksi üç var. Biliyorsunuz mutlak değer dışına tüm sayılar pozitif olarak çıkacaktır. Dolayısıyla eksi üç de pozitif üç olarak, yani artı üç olarak dışarı çıkmalıdır. Biz bunu uzun uzun düşünecek olursak her negatif sayı mutlağın dışına önüne eksi alarak ya da eksiyle çarpılarak çıkar diyeceğiz. Eksi eksi üç olacağı için de biz bunu doğrudan pozitif üç olarak çıkar olarak kabul ediyoruz. sekizden iki çıkardım, altı dedim. Bölü üç, bu da ne yapacaktır? iki yapacaktır. Doğru cevabımız üçüncü sorunun B seçeneğinde iki olmalıdır. A ve B sayıları verilmiş. B sayısı soruluyor. Bakın A sayısı mutlak değer içerisinde bir bölü üç eksi bir bölü iki. O zaman önce bu mutlak değer içerisindeki işlemi bir yapalım. bir bölü üç eksi bir bölü iki işlemini yapabilmek için ne gerekiyor? Paydaların eşitlenmesi gerekiyor. Haydi bakalım burayı iki ile genişletelim. Burayı üç ile genişletelim ve paydalarımız eşitlensin. iki çarpı bir iki, üç çarpı bir üç, arada eksi var, eksi üç diyelim. Ortak paydamızı da altı olarak yazalım. ikiden üç çıkardığımızda eksi bir kalır. Eksi bir bölü altı olur. Şu mutlak değerin içerisinde biz ne bulduk? Eksi bir bölü altı bulduk.
Eksi bir bölü altı mutlağın içerisinden mutlağın dışarısına pozitifleşerek çıkar. Yani artı bir bölü altı olarak çıkar. Şimdi şurayı temizleyeceğim ve A sayısının mutlak dışına pozitif olarak çıktığını göstereceğim. Diyeceğim ki A eşittir eksi bir bölü altı değil de mutlağın dışarısına artı bir bölü altı olarak çıkar. B sayısının içerisinde bakın A sayısı var. O zaman B'yi yeniden yazalım. B'yi yeniden yazdığımızda A yerine bir bölü altı yazdık. bir bölü altı eksi bir bölü beşe ulaştık. Fakat mutlağın içerisindeki sayıyı mutlağın dışına çıkarmamız lazım. Bunu yapabilmek için de önce şu mutlak değer içerisindeki şu işlemi bir yapmamız gerekiyor. Bunun için de ne yapıyoruz yine? Bu bir kesirlerde çıkarma işlemi olduğu için payda eşitliyoruz. Burayı beş ile burayı da altı ile genişlettiğimde paydalarım eşitlenecektir. Bakın beş kere birden beş, altı kere birden altı, arada eksi var eksi altı. Ortak paydamız beş çarpı altı ya da altı çarpı beşten otuz olacaktır. beşten altı çıkardığımda eksi bir kalır. Eksi bir bölü otuz olur. Ben B sayısını mutlak değer içerisinde eksi bir bölü otuz olarak bulmuş oldum. Peki bu mutlak değer dışına nasıl çıkacaktı? Pozitif olarak çıkacaktı. Dolayısıyla B sayısı e, mutlak değer içerisinde eksi bir bölü otuz iken pozitif olarak çıkıp bir bölü otuz olmalıdır diyeceğiz. Örnek beşte x'in üç olduğunu söylüyor ve bu ifadenin değeri kaçtır diye soruyoruz. Hemen x yerine üç yazalım. Mutlak değer içerisinde altı eksi üç çarpı üç olur. Mutlak değeri kapattık. Artı şurada yine x yerine üç yazacağım. Mutlak değer içerisinde iki çarpı üç artı bir. Mutlağımı kapattım. Eksi mutlak değer içerisinde eksi x. X yerine üç yazacaktım. Eksi üç olacaktır. üç çarpı üç dokuz olacak. altıdan dokuz çıkardığımızda da eksi üç olacak. Mutlak değer eksi üç diyorum. Artı iki ile üçün çarpımından altı gelecek. altıya bir eklersek yedi olacak mutlak değerin içi. Mutlak değer yedi diye yeniden yazdım. Eksi diyorum bakın şu işlemdeki eksiden dolayı. Mutlak değer eksi üç. Mutlak değer eksi üç. Yeniden hepsini mutlak değerli olarak yazdım. Şimdi bunlar mutlak değerin dışına nasıl çıkacaklar? Negatif sayılar önlerine eksi alarak yani eksiyle çarpılarak çıkacağı için pozitif olarak çıkarlar bakın. Eksi üç önüne eksi alırsa pozitif üç olur. Dolayısıyla pozitif çıkar. Zaten pozitif sayılar mutlak değer dışına da pozitif çıkacağı için yedi aynen kendisi gibi çıktı. Şurada artı var, artı yedi diyorum. Şurada eksi var. Bakın işlemin eksisiyle sayının eksisini karıştırmayalım birbirine. Buradaki eksiyi koyduk hali hazırda. Mutlak değer eksi üç dışarıya nasıl çıkacak? Eksi ile çarpılarak çıkacak. Önüne eksi alarak çıkacak. Dolayısıyla pozitifleşerek çıkacak. Dolayısıyla da artı üç olarak çıkacak. Buradan artı üç, eksi üç işlemden gelen eksi ile beraber eksi üç oldu orası. Doğru cevabımız yedi oldu. Örnek soru beş için. A büyük sıfır olmak üzere mutlak değer içerisinde A artı bir artı mutlak değer içerisinde eksi A, eksi A eksi bir ifadesinin eşitini bulunuz. A sayısının sıfırdan büyük olduğu söyleniyorsa A sayısının pozitif olduğunu anlayacağız. A sayısı pozitif bir sayıymış.
O zaman pozitif bir sayıyla biri topladığınızda yine pozitif bir sayı gelir değil mi? Yani mutlak değer, değerin içerisi pozitif olur. Bu durumda pozitif bir sayı mutlak değerin dışına aynen kendisi gibi çıkar. A artı bir olarak dışarı çıkardım. Mutlak değer A artı biri. Sonra işlemden gelen artıyı yazıyorum unutmadan. Bakın burada mutlak değer eksi A var. A sayısı pozitif bir sayı iken önüne eksi alırsa negatifleşir. Negatif sayı da mutlak değerin dışına önüne eksi alarak ya da eksiyle çarpılarak çıkarılır. Dolayısıyla eksi A sayısını önüne eksi alarak çıkartıyorum. Bakın eksi eksi A oluyor. Anlaştık mı? Anlaştık. O halde bir de eksi A eksi birimiz var. Onları da yazdık. İşleme devam edeceğiz. A artı bir artı eksi yan yana geldi. Ne oldu? Eksi oldu değil mi? Eksi ile eksi yan yana gelince ne oldu? Artı oldu. A diyorum, eksi A diyorum, eksi bir diyorum. Artı A ile eksi A sadeleşti, birbirini götürdü. Buradan artı bir ile eksi bir de birbirini götürdü. Sonuç olarak cevabımız A olarak gelmiş oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.